Hayatımıza hakim olmanın yolu bilincimizi kullanmaktan geçer. Bir şey düşündüğümüz zaman tıpkı toprağa ekilen tohumun meyve veren ağaca dönüşmesi gibi bu düşünce de gelişmeye başlar. Tohum toprak altında kaldığı sürece yalnızca kendini tekrarlamayı, türünü devam ettirmeyi bilir. Yönetme işini yürüten bilinçtir. Gelişim çemberini başlatan düşünce tohumlarını ele alırsak görürüz ki hangi tohumu ekeceğimizi seçmek bize kalmış. Salatalık sevmeyen birinin bahçesine salatalık ekmesi saçma olur. Düşünce bahçemizde hakimiyet kuramadıkça bilinçaltı zararımıza çalışacaktır. Toprak nasıl kendisine ekilen tohumu yargılamazsa, bilinçaltı da düşünce tohumlarını yargılamaz. Bilinçaltına düşüncenin toprağı denir. Bildiği tek şey verilen tohum düşüncelere yanıt vermektir. Her türlü hastalık ve düzensizlik bilinçaltının çalışma sistemini anlayamamamızdan kaynaklanır. Yöntemi yürüten bilinçtir. Deneyimlemek istediğimiz şeylerin kalıbını hazırlayacak düşünce çeşitlerini seçiyoruz. Kendini yönetme üzerinde çalıştıkça bilinçaltını kullanmanın ve yönetmenin uygun yollarını öğreneceğiz. Bilinç, hayatla nasıl ilişki kuracağımıza karar verir, ifade yollarını seçer, planlamayı yapar. Bilinç, bilinçaltına uygulaması gereken emirleri verir. İncil'de söylendiği gibi o derinliğin yüzünde hareket eder. Güç, seçen, mantık yürüten, tasarlayan ve planlayan bilince bağlıdır. Bilinçaltı her zaman üzerinde fikir birliğine varılmış dış görüntüyü üretir. Üretilen şeyden hoşlanmıyorsak dönüp nereye bakmalıyız? Yalnızca emir verici emri iptal edip yeni bir yaratıcı eylem zincirini başlatabilir. Kendini yönetme küçük, düzensiz, dik başlı ben ine hakim olmaktır. Düşündüklerimizin evrensel bilinçaltına verilen emirler olduğunu bilerek düşünmektir. Bilinç, emrettiğimiz şeyi tam olarak gerçekleştirmek için bütünü düzenleyerek bizim için çalışır. Seçtiğimiz şeylere sahip olabiliriz. Bu yüzden akıllı seçimler yapmalıyız. Şu anda aklımı fikirleri almak üzere açıyorum. Biliyorum ki sonsuz bilgi ve daha önce denenmemiş yaratıcı fikirlerle dolu bir kaynağa sahibim. Tek bilinci kullanmak için gereken her şeyi içgüdüsel olarak biliyorum. Yaşamımı olumlu biçimde etkileyecek seçimler yapmak için yönetiliyor ve yönlendiriliyorum. Tüm korku ve endişelerimden arınıyorum. İçimdeki beni yaratıcı eylemlere ulaştıracak sonsuz zekaya güveniyorum. Sessizlik ve güven içinde güç kazanıyorum. Beni mutlu kılacak fikir ve ilhamlara açığım.